İşte ana problemin üzerinden gitmek lazım.
Zaten bu buralık bir mevzu değil.
Ta- tali problemler daha kolay çözülür. Önemli olan ana problem. Merhaba. Kolay gelsin. Nasıl, sağ, nasıl iyi misin?
Çok şükür.
Nasıl işler?
Çok şükür başkanım.
İyi, aman, aman iyi olsun. Hadi bakalım.
Allah daha iyisin.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Ben sana dua etmiştim. Allah senin yolunu açık.
Sağ ol. Dualarını esirgeme abi. Sağ ol.
Abi cümle, cümle, cümle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Oradasa yavrum bir oturacak yer koyun oraları. Bak dizlerim çok ağrıyor valla, gidemiyorum, oturamıyorum.
Koyalım teyze. Sen, sen iste yeter ki.
Umudumuz sizlersiniz. Genç başkanımız olarak sizden çok beklentilerimiz var.
Şimdi
Bir etkinlikte sizi gördüm. Sizi ilk tanıdığım gün bana demiştiniz ki eskiye artık yer yok. Değişim var, değişim var. O değişimleri sizden bekliyoruz biz.
o gün söylediğim söz neyse onun tamamen arkasındayım. Hiç sorun yok.
Biliyorum, biliyorum. İnancım çok fazla. Sizden çok fazla beklentilerimiz var. Yapacağınıza da kalben inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir geldim bak, Kırşehir'e döndüm, bir milyar lira para harcadım biliyor musun?
Ateş pahası olmuş değil mi her şey?
Ateş pahasına olmuş.
O yüzden ne yapacağız? De- değişim, değişim.
Değişim. Değiştir.
Değişim şart.
Seni gönlümden öpüyorum. Çalışmanı takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi gönülden öpüyorum seni.
Sağ ol.
Vallahi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ne haber?